Kimileri onu motor sanar ama o dumanıyla dua alır, sesiyle sokak karartır. Bugünün konuğu Yamaha RX 115. 1981'den 2008'e kadar üretilmiş bu alet 115 cc, iki zamanlı, tek silindirli deli fişek. 16 beygir basıyor ama o beygirler var ya, şehirde dört nala koşan atlı gibi bağıra bağıra gelir. 5 vitesli, hava soğutmalı ama sen gazı bir aç, rüzgar kendine yol verir. RX kullanmak cesaret ister çünkü bu motor yağla çalışır, sabırla biter. Her depoda yağını eksik etmeyeceksin. Eksiltirse suratına suratına kusar, bir de bujiyi ıslatır, seni yolda bırakır. Unutanın vedası genelde iterek olur. Zinciri yağlamazsan öksürür, bujiyi dandikten takarsan pistonu deler. Yani beni ucuz parça yorar diyen bir ağabeydir bu. Dumanın rengini kontrol etmek için benzine gıda boyası katan bile var. Bu motor bilgi vermez, direkt ders verir. Susturucusuz RX mahalle ilanıdır. Egzozdan alev atanlar.